Okumuş olduğumuz hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölülerinizin ardından arkasından onu güzel anın, güzel yad edin buyuruyor. Bizler de böyle yapacağız inşallah. Hasan abi muhtarımızı herkes tanıyor. Herkese mutlaka bir çayı nasip olmuştur. Allah kendisinden razı olsun. Dün vardık, bugün yokuz. Hayat böyle işte kıymetli Müslümanlar. Allah-u Teala ameliyle muamele eylesin. Kabrini nur, makamını cennet eylesin. Muhtarımızın bu dünyadan ahirete kalan, ahirete taalluk eden bağdan, bahçeden, komşuluk haklarınızdan veya helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Ben de helal ediyorum. Rabbim helalliğimizi kabul eylesin. Mübarek yolculuğunu, kabir hayatını, ahiret yurdunu kendisine kolay, güzel, hayırlı ve mübarek eylesin. Allah ondan ve hepinizden razı olsun.
Allah için namaza, Peygamber Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, buyur hazır olan imama, her kişi niyetine.
Bayanlar şöyle yan tarafa geçerse namaza bir sıkıntı veval, zeval gelmesin inşallah. Seviyoruz muhtarımızı. Namazımızı da şöyle inşallah.
Ha, otur sen, otur öyle, otur. Şey, otur, otur. Otur, tamam, otur, otur, otur.
Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu Allah rızası için. El Fatiha.